öldürttüm. Ve inni katilun bibni ibnetike seb'ine elfen ve seb'ine elfa. Ama senin kızın Fatıme'nin oğlu Hüseyin'in kanı için efendim iki tane yetmiş bin öldürteceğim. Anlatmıştım size bunu değil mi? Onun için Kerbela'da kan duruyor mu? He? Yine Kerbela'da kaç kişi ölüyor değil mi? Bugün yine kan. on kişi, yirmi kişi, her gün kan. Kerbela'da da kan durmuyor işte. Bakalım ne olacak. Şimdi Yahya Aleyhisselam'ın e, cesed-i şerifini ziyaret ettik. Başını da mübarek Emevi Camisi'ne ziyaret etmiştik. Tamamlandı ziyaret. Elhamdülillah. Ondan sonra nereye gittik? Hep gittiklerimizin tabii kıssalarını anlatsak vakit yetişmez. Velakin Trablus'ta hiç ismini bizim duymadığımız peygamberler var. Nebi Eyla, Eyla Aleyhisselam. Koca makam, ziyaretgah. Küzeybir Aleyhisselam. Kimse duymamış. Neccub, Raşade, İn'am, Sari, Şem'un, Hizkil. Neler neler neler. Dolu enbiya, dolu. Peygamberlere buralar. İlk yerleşim yerleri. Olduğu için dünyada biliyorsunuz zaten Mescid-i Aksa ile Şam toprakları. Oraların hepsi Şam toprağı. Efendim ne buyuruyor ayet-i kerimede? İlel mescidil aksallezî baraknâ havlehu. Mescid-i Aksa'nın etrafını ne yaptık? Mübarek kıldık. Çünkü bütün etrafı peygamberlerin ibadetgahı. Filistin, Ürdün, Beyrut, efendim Trablus, o civar hepsi efendim Akdeniz iklimi, denizde Akdeniz'e dayanıyor. İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyor, ben keşfettim ki Hindistan'da peygamberler var. Hindistan'da. İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin keşfi sahiptir. Mektubatta diyor. Buralara gelmiş peygamberlerin kabirlerini keşfettim diyor. Ya. Dünyanın en ücra köşelerinde peygamberler var. Dağların başlarında. İbadet etmişler. Ekserisi ümmetlerine tebliğ ettiler, ettiler. Ümmetlerinden inanan inandı, inanmayan helak oldu. Neticede azap gelmeden evvel Mevla o peygamberine vahyediyordu ki azap gelecek, sen çık. Bir tek Yunus Aleyhisselam biliyorsunuz izinsiz çıktı. O da balığın karnına düştü. Öbür peygamberlerin hepsi izinli çıktı. Yani Mevla çıkma izni verene kadar peygamber ümmetini bırakamaz. Bırakamaz.
Ne zaman sen çık? Lut Aleyhisselam'a öyle dendi hepsine. Fe esri bi ehlike bi kıt'ı minel-leyl. Lut Aleyhisselam'a dedi? Al aileni, çoluk çocuğunu, geceden çık. Sabahına bunların işi bitti. Ve lâ yeltefit minkum ahadun. Geriye de dönüp bakma, evim vardı, akrabam vardı, bakma. İlla emratek. Hanımını yanına alma. İnnehum innehum musîbuhâ mâ asâbû. Onların başına gelen hanımının başına da gelecek. Çünkü hanımı da millet livatacıydı, erkek erkeğe ilişki yaparlardı. Hanımı da efendim namusluydu. Hiçbir peygamberin hanımında namus sorunu olmaz. Bütün peygamberlerin hanımı namusludur. Ama Nuh Aleyhisselam ile Lut Aleyhisselam'ın hanımları imansız çıktı. Namussuz değil de imansız. Çünkü namus meselesi peygamberin kendisiyle de alakadar eder. O olmaz. Ma bakat imratü nebiyyin kattu. Fuhuş mevzu bahis olmaz ama melekler geldi gencecik. İki tane bacası vardı hanımının. Millete diyor ki şu bacadan yanarsa yemek bacasıdır. Şu bacadan tüttürürsem anla ki evde genç güzel parlak çocuklar var. Melekleri de parlak, meleklerde tüy yok. Oradan efendim e, duman tüttürüyor ki gelin evi basın da gençler gelmiş buraya. Lut Aleyhisselam'ın da haberi yok zavallı melek olduklarında. Eyvah ben ne yapacağım? Bir de geldiler, e, senin evde misafirler varmış, bize teslim et. Yahu dedi siz ne biçim adamsınız ya, misafire insan dokunur mu? Kızlarım var, nikah edeyim, sizle evlendireyim, kızım var. Yok sen biliyorsun biz kız, kızla işimiz yok, biz erkek istiyoruz. Lut Aleyhisselam dedi ya Rabbi levenneli bikum kuvveten ev avi ilâ ruknin şedid. Ah size dayanacak gücüm olsa da bir de arkam sağlam olsa. <laughs> Resulullah Efendimiz buyuruyor ki ey gidi Lut Aleyhisselam, arkan ne kadar sağlam ama haberi yok. Haberi yok değil de evdeki meleği tanımıyor. Cebrail Aleyhisselam orada duruyor parlak genç şeklinde. Cebrail Aleyhisselam dedi ki bırak gelsinler. Camdan bir kanat açtı, hepsinin gözü kör oldu kaçın. Enneca enneca İnne fî beyti Lut'un sehara. Kaçın kurtulun dedi, Lut'un evinde büyücüler var. <laughs> Gece çıkarttı onları, gündüz çıkarttı onları. Ümmetlerini bıraktırdı. Hanımları da helak oldu. Nuh Aleyhisselam'ın oğlu da helak oldu. Hanımı da helak oldu. Dünya dolu. iki yüz yirmi dört bin peygamber. Bir rivayet yüz yirmi dört bin, bir rivayet iki yüz yirmi dört bin. Bir rivayet sayısını Allah bilir. Minhum men kasasna aleyke ve minhum men lem neksus aleyke. Habibim sana anlattıklarımız var, anlatmadıklarımız var. Efendimiz'e anlatılanlar, Kur'an'da bize anlatılanlar. yirmi beş tane.
Bir de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hadis-i şeriflerde bahsettikleri var. Hadiste ismi geçen peygamberler de var. Değil mi? Yuşa Aleyhisselam'ın hadiste geçiyor. Öyle mi? Evet. Yuşa Aleyhisselam'a efendim güneş durduruldu. Kafirlerle harbederken efendim cebbarlarla Musa Aleyhisselam'ın vefatından sonra efendim e, güneş batacak duruma geldi. Batsa onlar güç toparlasalar ertesi gün işleri çok zorlaşacak. Yuşa Aleyhisselam'ın ordusunun. Ya Rabbi ben senin emrindeysem, güneş de senin emrindeyse güneşi durdur, şunların işini bitireyim. Güneş durdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu, güneş ancak Nun oğlu Yuşa'ya durduruldu. Ma hubiseti şems illa Yuşa ibn Nun. He. Yuşa aleyhisselam da orada. Trablus'ta. Burada da var. Buradaki makamıdır. Buraya gelmiş cihatta. Orada da cihad ederken bir mağaraya girdi, susuzluktan şehit oldu. O mağarada şimdi hiçbir şey yok, her sene su çıkıyor. Ben gördüm çıkan suyu. Elimi yüzümüze sürdük. Osmanlı paşaları cami yapmışlar o mağaranın önüne. Kabri şerifi mağaranın içinde, mağara buradan ta mihraba kadar. Uzun. Efendim? Tabii ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den başka peygamberler ancak İbrahim Aleyhisselam'ın El-Halil'de olduğu sabittir. Geri kalanlarda kesin bir şey diyemeyiz, ihtilaf var. Ama Osmanlılar çok hizmet etmişler. Efendim Trablus'a git, efendim Baalebek'e git, efendim Sayde'ye git, nereye gidersen git Osmanlıların türbeleri, peygamberlere türbe yapmışlar. Sahabeye türbe yapmışlar. Hep oralara cami yapmışlar. Allah Celle Celaluhu makamlarını âli etsin, derecelerini yükselsin. Ecdadımız çok hizmet etmiş. dört yüz sene oralara hükmetmişler. dört yüz sene. Şimdi biz bizim mahalleye bile hükmedemiyoruz. Görüyor musun? Rezilliğimize doymayalım. Evet. Yuşa Aleyhisselam'ı da ziyaret ettik. Mescidinde namaz kıldık. Yüksek. Orada bir zat var. doksan beş yaşında Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin torunudur. Abdüssettar Hazretleri. Sağ.
Onu da ziyaret ettik. Efendi Hazretlerinden bahsettim. Dedi ki o bütün tekkelerde ona dua yapılır her zaman. Efendi Hazretleri'ne geldim anlattım. Ya öyle mi dedi diyor. <laughs> Evliyanın reisi Efendi Hazretleri'dir bu asırda. Hepsinin boynu onun ayağının altında. Ya müceddit bu asırda olur. Orada yüz yaşında iki tane veliyle görüştüm. Hepsi Mahmud Efendi Hazretleri bizim reisimiz diyor. Ya. Veliler tanıyor birbirini. Yiğit yiğidi tanır. Ya. Görmese de tanışırlar. Bizimkiler de çarşambada oturur tanımaz. Yanı başındadır göz görmez ama. Yanı başındadır göz görmez ama. Gezer dünyayı. Halbuki burada duruyor mübarek. Allah başımızdan eksik etmesin. Ya. Sıhhat-ı afiyetle, hayırlı uzun ömürle, dünyamızı, ahiretimizi onun yanında kazanmayı bize nasip eylesin. Amin, evet. Ondan sonra efendim oradaki peygamberlerden İlyas Aleyhisselam. Fe inne İlyâse leminel murselîn. İz kâle li kavmiye lâ tettekûn. Eted'ûne ba'len ve tezerûne ahsenel hâlikîn. Ayetlerinde geçiyor. Onun kavmi Baal putuna tapıyor. İşte Beyrut'a yüz kilometrede Baalebek şehri. Baal putu. Kur'an'da geçiyor. Eted'ûne ba'len. İlyas Aleyhisselam Baal putuna mı tapıyorsunuz diyor. İşte o Baalebek dört bin senelik orada efendim dünyanın en büyük mabetleri, tapınakları eski dinlerden Baalebek. Meşhur. Efendim gittik. İlyas Aleyhisselam'ın makamı. Çünkü İlyas Aleyhisselam'ın kabri diyemiyoruz. Neden? İlyas Aleyhisselam dağlara kaldırıldı. İsa Aleyhisselam nereye kaldırıldı? Göklere. İlyas Aleyhisselam dağlara. Ve ekseri ulemanın ve meşayihin beyanı üzere Hızır, İlyas ikisi de yaşıyorlar. Hıdrellez diyorsunuz. O Hıdrellez nedir? Hızır'la İlyas'ın buluşmasıdır diye söyleniyor halk arasında. Tabii bu halk arasında gelen sözler bir geçmişe dayanıyor. Yeni uydurmalar değil. Hadır ve İlyas. İnne İlyas'e fil berri vel hadra fil bahri. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Hızır aleyhisselam denizlerde duruyor. İlyas aleyhisselam karada. İlyas aleyhisselam dağlara yükseltildi. Yectemi'ani kulle leyletin inder radmillezî benâhu zülkarneyn beynen nâs ve beyne Yecüc ve Mecüc. Yecüc Mecüc'ün Dünyaya, tabi onlar da dünyadadır ama bize karışıp da bizi ifsat etmemeleri için Zülkarneyn ne yaptı? Aleyhisselam. Onların önüne set çekti. O set nerededir? Kimisi dediler ki Çin Seddi'dir. Aklına turp suyu çıkıyor. Çin Seddi'ni yapanlar belli. Onun uzunluğu ne kadar belli. Ondan sonra Zülkarneyn'in seddi nedendir? Atînü züberal hadid. Kur'an-ı Kerim'de diyor. Demir parçaları getirdi. Demir parçalarıyla iki dağın arasında böyle bir yarık var. O yarıktan çıkıp giriyorlardı kendi memleketlerine. O yarığı demir parçaları